Selamun aleyküm kardeşlerim. Bu videoda size bu dünyadan göçüp gerçek olan ahiret yurdumuza giderken geçeceğimiz Sırat Köprüsü'nde bizlere sorulacak 7 sualden bahsetmek istiyorum. Hikmet ehli zatlar buyuruyor ki, Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam Sırat Köprüsü'nden geçerken bizlere sorulacak 7 sorudan şöyle bahsediyor. Birincisi iman. İman, Amentü'de bildirilen 6 hususa inanmaktır. İmanı olmayanlar cehenneme girip sonsuz kalacaktır. Onun için imanı gideren hususları iyice öğrenmeliyiz. Mesela İslamiyet'in herhangi bir hükmünü hafif görenin veya bu zamanda böyle olmaz diyenin imanı gider. Ümmeti Muhammed'den olup itikadı bozuk olanlar cehenneme giderlerse de zerre imanları olduğu için orada sonsuz kalmazlar. 4 hak mezhepten birinde olup ehli sünnet itikadında olanlar ise cehenneme girmez. İkinci suale çekilirler. İkincisi namaz. Namaz şartlarına uygun şekilde kılınmalı ve hiçbir kaza namazı borcu olmamalı. Namaz din demektir. Namazsız din olmaz. Üçüncüsü oruç. Orucu severek tutmalı. Çok faziletlidir. Allahu Teala her iyiliğe 10 mislinden 700 misline kadar sevap verilir. Fakat oruç bana mahsustur. Onun mükafatını ben veririm buyurdu. İmsak ve iftar vakitleri için temkin müddetini dikkate alan doğru takvimlere uymalıdır. Dördüncüsü hac. Haccın şartlarını iyice öğrenip yerine getirmeli. Mesela Arefe günü Arafat'ta vakfeye durmayanın haccı sahih olmaz. Onun için Zilhicce ayının hilalini gözetlemek ve Arefe gününü doğru şekilde tespit etmek gerekir. Beşincisi zekat. Zekatı verilmeyen mal, para cehennem ateşinde kızdırılıp sahibinin alnına, böğrüne, sırtına mühür gibi basılacaktır. Zekat şartlarına uygun şekilde verilmelidir. Altıncısı gusül. Guslün şartlarına dikkat etmeli, guslümüz fıkıh kitaplarına uygun olmalıdır. Ve yedincisi kul hakkı. Üzerinde kul hakkı olanın sevabı alınıp hak sahibine verilecek. Sevabı yoksa onun günahı buna yüklenecektir. Hırsızlık ve gasp kul hakkı olduğu gibi kalp kırmak, iftira ve gıybet de hep kul hakkıdır. Cennete girmek isteyen kardeşlerim bu 7 suale şimdiden hazırlanmalıdır.
Sırat Köprüsü, cehennemin karanlık ve dev alevleri üzerinde kurulmuş dehşetli, kıldan ince, kılıçtan keskin bir köprüdür. Kıldan ince, kılıçtan keskin ibaresi Sırat Köprüsü'nün çok hassas bir ayar içinde olduğunu ve dehşetine işaret eder. Buradan herkes geçecektir. Çünkü cennetin yolu Sırat Köprüsü'nden geçiyor. Cennete giden de, cehenneme düşen de bu köprüye uğruyor. Bu köprüden geçerken bağışlanmayan günahkarlar ve kafirler ayakları sürçerek dev ateşe düşüyorlar. Müminler ise amellerine göre belirli hızlarda bu köprüyü geçiyorlar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın bildirdiğine göre bu köprüden ilk geçecek olanlar Peygamber Efendimiz ve ümmeti olacaktır. Sonra diğer ümmetler salih amelleri sayesinde Sırat Köprüsü'nü süratle geçecektirler. İnsan bir yolcudur. Bediüzzaman Hazretleri insanın bir yolcu olduğunu beyan ediyor ve sıratı yolculuğun zorunlu geçit yerlerinden birisi olarak zikrediyor. İnsan bu uzun yolculuğunda ihtiyarlıktan, dünyadan, kabirden, berzahtan, haşirden, sırattan geçiyor ve ebedi hayata ulaşıyor. Nasıl yaşarsak öyle ölürüz, nasıl ölürsek öyle diriliriz. Sürçülisan ettiysem affola kardeşlerim. Videoyu beğenerek ve kanala abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Rabbim bizlere o zor anda yardım eylesin. Amin. Sizler de yorumlara amin yazmadan geçmeyin inşallah.